Koymuşlar işte köpekler.
Anne ben benim gör babam derken orada yoktu.
O bizden sonra bırakmışlar işte.
Oğlum kafese koymuşlar onu.
Ama onu insanlar araba bırakıyorlar.
Kafesten bizden sonra çıkar.
Koymuşlar işte köpekler.
Anne ben benim gör babam derken
Tamam.
abi
Tamam. Tamam oğlum.
Bitti. Bitti. Bitti anneciğim. Bitti. Şimdi sırtına koyduk. Tamam. Tamam, bitti. Bitti annem bitti.
Benim adamım var. Ben istediğim gibi davranırım gibicesine konuşuyor. Öyle bir dava da yok. Hep
Hadi babanla git. Neden bekliyorsun?
Ben arayayım bakayım şöyle.
alışverişten dönerken otoparkın oraya gittik. Otopark esnasında ara- aracımızı alırken çocuğun ayağını köpek ısırdı. Çocuğunuzu alın, nereye götürürseniz götürün dediler bize.
Olarak biz e, otoparkın oradaydık. E, köpek birden üç tane köpeği serbest bırakmışlar yani. Pazar günü hem orası otopark olarak görülüyor. Ancak üç tane köpek serbest kalmış vaziyette. Çocuğa işte tellerin arkasından saldırdılar. Zor kurtardık. Kaldı ki şöyle bir durum. Hani köpeğin sahipleri gelip de bize bir müdahalede de bulunmuyor. Yardımcı da olmuyor.